Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aracımız conta yakmış mı yakmamış mı ondan bahsedeceğiz. Yurttan aldığımız bir cihaz var. Yaklaşık şu markasını göstereyim. C O iki test cihazı. Aracımız hortum şişiriyor. Ara ara hararet yapıyormuş. Bakalım beraber test yapalım. Öncelikle şu alt iki kısım ayrılıyor. Sonra çıkartıyorsunuz. Şu çizgileri var. Derecesi. Bir de burada var. Suyu açıp çizgileri kadar dolduruyorsunuz. Evet, çok oldu. Ağzını kapatın. Sağa sola dökülmesin. Gördüğünüz gibi çizgilere kadar olması gerekiyor. Fazla olmayacak. Öncelikle arabanın aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika, yarım saat çalışması lazım. Biraz sıcak olması lazım. Çünkü oradaki sıcaklık buhar lazım çünkü. Motor bidonu kapağını açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaklaştırıp beş defa falan pompalıyorsunuz. Bir. Mavide kalırsa rengi contaya sağlam demektir ama sarı ya da yeşil dönerse contamız yanık demektir. üç dört iki üç dakika buluyor bunun renginin dönüşmesi, eğer dönüşecekse tabi. Biraz bekleyelim. Beraber görelim. Eğer rengi dediğim gibi mavide kalırsa aracımız contası sağlam demektir. Ama dediğim gibi yeşile ya da sarıya dönerse maalesef egzoz gazını hazneye veriyor demektir. O yüzden de contamız yanık demektir. Bekleyeceğiz. Biraz sürüyor çünkü bir iki dakika. Şöyle göstereyim hatta. Sadece biri de bir renk değişmiş olsa contamız yanık demektir. Gördüğünüz gibi şu biraz sanki açılıyor gibi rengi. Alt, alt kısım.
Yaklaşık usta. Alt kısım biraz renk açtı sanki. Biraz daha bekleyelim. Fark belli zaten. Tek altı ya da altı renk değişse, üstü değişmese bile contamız yanık anlamına geliyor. İki tarafında tam renk değişmesine gerek yok. Gördüğünüz gibi rengi iyice değişti. Egzoz gazı olduğu için suda otomatikman rengi yeşile sarıya dönüyor. Biraz daha bekleyelim. Net bir şey ortaya çıkacaktır zaten. yüzde yüz sonuç veren bir test. Würth'ün çıkardığı, ürettiği C O iki testi. Kesin sonuç. Sanırım iki dakika falan oldu. Yeşil döndü alt taraf zaten. Bu demek oluyor ki contamız yanık anlamına geliyor. Tam yanmamış olsa bile yaralamış, bayağı bir yaralamış çünkü. Sesten belli oluyor zaten. Böylelikle bir aracımızın testinin sonucuna vardık. Bizleri izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.